Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Mayıs ayı benim için biraz az kitap okuduğum bir ay oldu. dört tane kitap okudum ama bir tanesi bence üç kitap yerine geçebilir. Mayıs ayının ilk okuduğum kitabı fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutku oldu. Çok uzun zamandır adını duyuyorum ve üniversite zamanında okuyacaktım. Ama bir arkadaşımın gelip benden alması ve getirmemesi sonucu bu kitap elimden gitmişti. Elime geçince de daha fazla bekletmek yerine hemen okumak istedim. Kitapla ilgili beklentim çok yüksekti açıkçası. Çünkü çok fazla yerde duydum ve sürekli olarak iyi şeyler duydum. Herkes çok fazla övüyordu. Bu yüzden beklentimi ister istemez yükseltmişim. Bunu fark ettim ve kitabı okuduktan sonra biraz hayal kırıklığına uğradım. Kitap çok güzel ama beklentiyi düşük tutarak başlamak gerekiyor. Kitapta umutsuz bir aşk anlatılıyor aslında. Ana karakterimiz Müzeyyen isminde bir kadına aşık oluyor ve onunla ilişkileri de başlıyor ve çok güzel bir aşk yaşadıklarını düşünürken aslında hepsi bir yalan üzerine kurulu oluyor. Müzeyyen onu o kadar, onu sevdiği kadar sevmiyor ve tek taraflı bir aşk yaşıyor aslında. Biz de onun bu tek taraflı aşkını yaşarken, yani karşı tarafın onu sevdiğini düşünürken yaşadığı olayları ve bu aşkın yokuş aşağı bir şekilde ne kadar kötüye doğru gittiğini okuyoruz. Çok kısacık bir kitap. Zaten başladığınız gibi hemen bitiriyorsunuz bir gün içerisinde. Kitap ana karakterin duyguları üzerinden ilerliyordu. Bu yüzden olaylara hakim olamıyorsunuz. Olayları anlatmak yerine daha çok duygularını anlatıyor. Olayları çok kısa kısa iki cümle arasından denk gelirseniz hakim olabiliyorsunuz. Bu yüzden sanırım ana karakterin duygusu da bana geçmediği için çok etkilemedi. Yine başlarken beklentinizi düşük tutmanızı tavsiye ederim. Daha sonra okuduğum kitap Anna Karenina oldu. Zaten bütün bir ayımı alan kitap buydu. Neredeyse ayın onunda başlamıştım ve ayın sonuna kadar bu kitabı okudum. Son bir haftada iki tane kitap bitirdim ama bunu çok uzun sürede okudum. yirmi günde falan okumuş olmam lazım. Bunun nedeni ne kitabın zor okunmasıydı ne de konunun sıkıcı olmasıydı. Tamamen zamana yayarak okumak istiyordum. Ve daha çok olaylara hakim olabilmek için biraz zamana yaymak istedim. Bir de kitapla ilgili şöyle bir şey oldu. Ben ne zaman bir olay yaşasam ve üzerine bu kitabı açıp okusam kitaptaki karakterlerin de benim yaşadığım olayın aynısı veya benzerini yaşadığını fark ettim. Bu yüzden kitabın benim için yeri çok ayrı olacak. Normalde olsa bunu arkadaşıma da söylemiştim. Biz beraber okuduk bir arkadaşımla ve o çok sevdi. Ben çok fazla sevemedim. Ve dedim ki eğer bu şekilde olmasaydı, benim yaşamımdan olayları görmeseydim içerisinde ve aynı anda başka bir dönemde okumuş olsaydım, bu dönemde okumamış olsaydım ben bu kitabı sevmezdim dedim. Ama nedense yaşadığım anlar ve yaşadığım şeyleri bu kitapta görmek benim kitabı daha çok sevmeme neden oldu. Kitaba ismini veren ana karakterimiz hayattaki her şeyi almış ve mükemmel yere ulaşmış bir kadındır. Çevresinde zengin ve ünlü insanlardan oluşan, yüksek mertebeden insanlardan oluşan bir topluluk kurmuş. Zengin bir eşe ve tapılacak kadar güzel bir oğula sahiptir. Ancak Anna'nın içerisindeki boşluk bunlarla dolmaz ve gittikçe büyür. Çünkü Anna aşka ve sevgiye açtır. Ve bunu da bir subay olan Kont Vronski'de bulur. Bir yasak aşkın, yanlış aşkın, <laughs> duygulara kapılmanın ve bunun çekiciliğinin getirdiği yıkıma doğru yavaş yavaş Anna'nın gittiği yıkımı okuruz.
Aslında Anna demek çok garip çünkü kitaba ismini verse de Anna kitapta ne kadar geçiyorsa diğer karakterler de o kadar geçiyor. Kitabın karakter skalası çok geniş. İçerisinde çok fazla karakter var ve hepsinde kendince olayları, kendince yaşadığı ve kendince bakış açıları var. Yazar bunlara çok güzel bir şekilde değiniyordu ve hiçbirini atlamadan hepsini bize veriyordu. Bu yüzden Anna demek çok garip çünkü kitapta Anna ne kadar görünüyorsa diğer karakterler o kadar görünüyor. Bence kitaba Levin adını vermek daha mantıklıydı. Daha çok Levin üzerinden anlatılıyordu ve Levin'in bakış açısından, Levin'in çevresinde dönen olaylar üzerinden anlatılıyordu. Bu yüzden bence Anna demek garip olmuş. Her ne kadar ön planda aşk ve entrika işlense de arka planda dönemsel sorunlar ve dönemin getirdiği olaylar işleniyordu. Bu yüzden çok güzeldi çünkü ben dönemi okumayı daha çok severim. Aşk entrikadan daha çok severim. Çünkü aşk benim çok ilgi alanıma giren bir şey değil ve dönemi anlamak için bu tarz kitapların çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Tek bir sorun vardı, o da kitapla konuyla alakalı değildi. Martı Yayınları'nın bu basımında yazım hataları çok fazlaydı. Bu yüzden çok dikkatimi çekiyordu. Eğer almayı düşünüyorsanız İş Bankası'na veya Yapı Kredi'ye bakmanızı tavsiye ederim. Eğer yazım hataları çok dikkatinizi çekmiyorsa ve rahatsız etmiyorsa Martı Yayınları'nın çevirisi de gayet başarılıydı. Akıcı ve anlaşılır bir şekilde çevirmişlerdi. Bir sonraki okumuş olduğum kitap Uçurtma Avcısı'nın yazarı olan Khaled Hosseini'den Deniz Duası oldu. Yine çok kısa ve yarısı resimlerden oluşan ama sizi çok çok etkileyecek bir kitap. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum ya. Uçurtma Avcısı'nın yazarı diyorum çünkü o kitabı okumadıysanız kesinlikle okumalısınız. İnsanın içine işleyen çok etkileyici bir kitaptı. Yazarın yeni kitabı olduğunu duyunca kaçırmak istemedim. Yazarın bütün kitaplarını okudum diyebilirim. Ve hepsi beni çok fazla etkilemişti. İnsanın içine işleyen öykülerde, içine işleyen olayları yazıyordu. Bu kitabında da çok güzeldi. Suriyeli bir babanın bir yolculuğa çıkmadan önce oğluna yazdığı mektup şeklinde tasarlanmıştı. O mektubu okuyorduk tamamen ve bu kitap binlerce mültecinin savaştan ve zulümden kaçarken denizde boğulan binlerce mülteciye adanmıştı. Bu açıdan çok etkileyiciydi, konusu güzeldi ve o acı, o umutsuzluk içinize işliyordu. Ne kadar güzel başlasa da çok kötü bitiyordu. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Kitabın gelirleri de Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne aktarılıyordu. Bu da benim hoşuma gitti. Çünkü aynı zamanda yazarın kendi bir fonu var ve oraya da aktarılıyor ve mülteci kamplarını ziyaret ederek onlara bu aktarılan paralarla yiyecek ve kıyafet tedariği yapıyormuş. Bu yüzden eğer almayı düşünüyorsanız kesinlikle alın. Çünkü bu tarz yardım için bağışlanan, geliri yardım için bağışlanan kitaplara daha fazla öncelik veriyorum. Hiç yardım edemesek bile bu şekilde bir kitap sever olarak sevdiğim şeyi yaparak, kitap alarak yardım etmek istiyorum. Bu yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Mayıs ayında okuduğum son kitap Her Şeyin Bedeli oldu. Kitaba çok büyük bir beklentiyle başlamıştım. Kitap beklentimi karşıladı ama bana okuduğum birçok farklı kitabı anımsattı. Öncelikle Veda Günlerini okuduysanız yine yabancı yayınlarından çıkma onun daha iyi bir <laughs> versiyonu diyebilirim. Çünkü Veda Günleri tamamen duygusal ve çöküşü anlatırken bu kitapta biraz daha fantastik bir havayla duygusal çöküş anlatılıyordu. Kitap biraz daha mistikti. Çünkü kitapta büyücüler vardı ve büyücülere gidip ufak büyüler yaptırabiliyordunuz kendinize veya bir başkasına. Bağlanma büyüsü, hafıza sildirme büyüsü gibi. Ki ana karakterimiz Ari de ölen erkek arkadaşı Win'in anılarını sildirmek için bir mistiğe gidiyor ve Win'le ilgili her şeyi unutuyor. Ve bunun sonucunda büyülerin bir bedeli olduğunu öğreniyor. Bu bedel de Ari'yi çok kötü bir şekilde vuruyor ve Ari herkesten gizli bir şekilde bunu nasıl atlatabileceğini düşünüyor. Sadece kitap bununla ilgili değildi açıkçası. Çünkü kitapta bir sürü karakter var ve her karakterin kendince öyküleri var. Yazarın en sevdiğim, yani kitapta yaptığı en sevdiğim şey yan karakterleri geri planda tutmamasıydı. Bazen kitaplarda bazı karakterler giriyor kitaba ve neden eklendiğini asla anlayamıyorsunuz. Ya da karakterleri çok kısa değiniyor, o, o karakterlerin öykülerini okumak istiyorsunuz. Bu kitapta da yan karakterlere ayrı ayrı öyküler, ayrı ayrı olaylar vermişti ve bu olayları okuyordunuz. Bu yüzden sadece tek bir kişi üzerinden değil, birçok kişi üzerinden ilerliyordu. Bu hoşuma gitti. Ayrıca kitabın bir maraton videosunu çektim. Onu da izlemek isterseniz şuralardan ulaşabilirsiniz. Ya da videonun açıklamalar kısmına da bırakırım. Ya da videonun sonuna da bırakırım. Bitince oraya direkt tıklayarak girebilirsiniz. Her karakterin ayrı ayrı yaşadığı olaylar ve ayrı ayrı başa çıkması gereken durumlar olsa da bu yaz sürecini onların arka planında çok rahat bir şekilde alıyordunuz ve biraz üzücüydü bunu okumak. Herkesin birisi öldükten sonra neler yaşadığını görmek, onu nasıl atlatmaya çalıştığını görmek, yaşamlarına nasıl devam edebileceklerini bulmaya çalışmalarını okumak çok ilginçti. Veda Günlerini okuduysanız ve o kitabı sevdiyseniz bu kitabı daha çok seveceğinize eminim. Benim Mayıs ayında okuduğum kitaplar bu kadardı. Siz Mayıs ayında neler okudunuz? Şu an neler okuyorsunuz? Aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.